Serhat bir soğuk su getir ya.
Oğlum sen bizim eleman nereye gidiyorsun?
Hayır, hemen dükkanı.
Bizim dükkanın elektriğini de yapan Zehra Elektrik abi.
Yok, ben yapmadım. Eksikleri tamamladım.
Ben en son elektrik olarak senin elindeydi mi bu dükkan?
Nasıl oldu? Müşterimiz dün saat 17 çeyrek geçe yanımıza cihazını getirdi. Kendisi bu cihazı zaten bataryası şişmiş bir şekilde getirdi. Bataryasını değiştirmek için bıraktı dükkanımıza. Yani aradan 5 dakika geçmedi zaten. Bıraktıktan gittikten sonra bu cihazımız bu şekilde patladı. Bunun haricinde cihaz neden patlar yani bu şekilde bataryası? Orijinal şarj aleti kullanmazsanız, onun haricinde orijinal batarya daha önce zaten bu serviste takılmış sözde ama orijinal batarya olmadığı için de kısa devre yaptığı için de bu yanımıza geldiği an bu şekilde patladı. Nelere dikkat edilmeli? Orijinal şarj aleti kullanması gerekmekte. Onun haricinde taktığı batarya orijinal olmak zorunda. Aksi takdirde bu tür işlere yol açabiliyor. Allah'tan ki bizim elimizde oldu. Müşterinin elinde olmuş olsaydı daha büyük sorunlara yol açabilirdi. Belki müşteriye hani zarar verebilirdi. Biz burada ilk müdahale yaptık zaten. Telefon göründüğü üzere zaten çöp hale geldi. Müşteri cihazı bıraktıktan zaten bir dakika sonra kapıdan çıktıktan sonra zaten bu sonuç oldu. Yani biz herhangi bir ısıtıcıya daha koymadan cihaz burada patladı elimizde zaten. Kamera kayıtlarında da görünüyor zaten.
Seni Adana'nın en iyi tamircisi yapacağız.
Orijinal batarya olmadığı için gelen hal, gelen sonuç bu. Cihazın sonucu bu. Yani bu sonucu aldı. Yani göründüğü gibi basit bir şey değil bu. Lütfen dikkat edin siz arkadaşlar.